Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kutay abimle oda oda atacağız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi. Şimdi Kutay abi ben ne yapayım?
Bekle.
Dur ben hatta senin yanına geleyim de garanti olsun. Heh, geldim. Şimdi arkadaşlar Kutay abi biz ne, de, ne demek istiyorsun?
Seni yeneceğim.
He he yersin. Arkadaşlar M yirmi dört oynuyoruz bu arada. Canımız öyle istiyor arkadaşlar. Şimdi geri elime yok. Deli duman arabanı. Bakayım hangimizinki önce girecek.
Benimki bence.
Aa benimki girdi. Vallahi benimki girdi.
Benimki niye girmiyor artık? Benim cihaz bozulmuş.
Oo, nasıl oynuyorum bu?
Birbirimizin ekranına bakmak yok.
Tamam. Sen de göstermemeye çalış. Bak şimdi nasıl vuracağım. İyi izleyin arkadaşlar. Pusmak yok bu arada. Ve pusan Yiğit. Ben şu anda seni görüyorum. En ortada dolaşıyorsun.
A V M var mı? O zaman Yiğit burada bir yerde.
Hayır, A V M almak yasak he.
Tamam.
Al sana. Al. Yedin mi? Oldu mu? Girdi mi? Bir tur daha atacağız.
Girdi mi?
Şaka yaptım ya.
Girdi mi?
Girdi girdi. Kötü girdi ama. <laughs> Uy, nasıl sıkıyor lan bu? Dürbünle mi sıkıyorsun sen? Ben dürbünsüz sıkıyorum, haberin olsun. Ananı sıkıyorum. Ananı sıkıyorum. Ama orada mermi değiştirmeseydim seni yenmiştim, haberin olsun. Almıştım seni.
Evet, benim alışıyorum şu anda.
Ben de alışıyorum.
Yiğit'in geleceğini çok iyi biliyorum.
Aferin sana.
Pusmak yok, ortadayım. Al. Geleceği yeri de biliyorum.
E ben de ortadayım. Al. A ben de geldim yanına. Ne oldu? Vurdum bu arada. Hayır vur ama ya ben vurdum ya. Saymadı oyunu.
Yiğit, Yiğit,
Oyunun ağzına sıçayım.
Yiğit nasıl oynuyorum ama jiroskopu nasıl döndürüyorum görüyor musun?
Sen jiroskopla mı oynuyorsun?
Nereden geleceğini çok iyi biliyorum. Buradan.
Bakayım.
Buradan.
Sen neredesin sen?
Yiğit ses kasıyorum.
Ama oha.
Ses kasıyorum. Çıktığın yeri çok iyi biliyorum.
Ya ben de kula... Ya ben... Neyse.
Ort buradan geliyor.
Kutay abi.
Ha.
Ses kasma. Ben hiç ses kasıyor muyum Kutay abi?
Şuradan zıplayarak bir tane yer misin?
Yerme, yemem.
Yersin galiba. Hop.
Ama yemedim Kutay abi, haberin olsun. Haberin ola.
Yer misin bunu?
Ah, yemem. Sen yedin. Baba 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 baba. Nasıl zıplıyor? Ee, öyle zıplamak kolay değil.
Yiğit'in nerede olduğunu çok iyi biliyorum.
Gözüküyor mu lan? Oradan gözüküyor muydum bu arada? Vuracağını biliyordum da oradan gözüküyor muydum? Kutay abi.
Gözükmüyordun.
He, anladım şimdi.
Hop. Oy.
Hop derken ben sana hop yaptım, haberin ola. Olsun yani.
Hmm. Hop. bir, iki, üç.
üç mü? Al sana bir iki üç. Oha, nasıl vuramadım lan?
Aferin sana. bir, iki, üç, dört, beş.
dört.
Helal.
Güzel oynuyor muyum arkadaşlar? Bence güzel oynuyorum. Bir de Kutay'ım oldu ya, daha çok zorlanıyorum. Oha.
Ya yakında hiç oynayamıyorum ben ya.
<laughs> Ben de.
Hazır mısın Yiğit? Hadi mermi değiştirelim.
Dur dur mermi değiştireyim. Hadi hadi hadi. Acı acı. Ya tam vurarken vurma şansı çok kötü ya.
Değiştirdim.
Dikiz ayarlarıyla oynamak çok güzel ama. Çünkü sen beni öldürüyorsun. Arkadaşlar Kutay'ım çok iyi oynuyor burada. Telefon sıcakladı hemen. Terliye terliye oynuyorum. Haberiniz ola.
Ay çok güzel vurdum. Çok güzel göz yapıp vurdum.
Dürbünü açtım. Açıp mı vurdun? Öyle vurma işte. Ağzına sıçayım ya. Hayvan gibi oynuyor ya.
O kadar.
Abi Anox gibi oynuyor. P U B G Anox var ya, onun gibi. Hop. Yer misin? Yemezsin.
Peki yer misin? Yemezsin. Yer misin?
Yersin.
Yerim.
Çok güzel yedin. Ama çok güzel yedin Kutay abi.
Yiğit sana çok güzel.
Benim ekrandan.
Yiğit sen o kadar uzun videoyu nasıl yükleyeceksin YouTube'a? Yükleyebiliyor musun?
Yüklerim yüklerim. Haberin ola.
Yiğit nereden geliyor? Aha ortadan.
Buradan geliyorum.
Hop.
Yemin ederim hayatımda böyle bir vuruş görmedim. Aslında gördüm de. Yani gerçekte.
Hop.
Ne? Sen hile mi açtın? Dur bakayım. Ya da ben mi hile açtım?
Bak bak burada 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 geliyor geliyor. Hop.
Ananı sikeyim. Uy, vurdum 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 bana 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 bana.
Yiğit küfür etme. Ben nedense tek yemiyorum ha.
E, be, sen tek yemiyorsun çünkü hile açmışsın. Belli zaten.
Hadi vur lan. Tek tek.
Hayvan gibi vuruyorsun. Aa vurdum bak. Bak yine tek yemedin. Hayvan gibi vurdum. Tek yemedim bak. Baba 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 sen sen bana tek atıyorsun. Hile var ya. Arkadaşlar ben oynamayacağım ya.
Benim M yirmi dördüm güzel. Nereden geleceğini çok iyi biliyorum. Hop.
Ağzını bunu.
Yiğit çıkacağım mı?
Çıkmayacağım. Dur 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 ben. Ha.
Çıkmayacağım, çıkmayacağım.
Yine tek yemedim.
Çünkü vuracağım, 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 vuracağım. Tek yemiyorsun abi, hile var ya. Oha ben ne yapıyorum lan?
Hiç bağırma.
Hayvan gibi. Güzel attım. Hava atmıyorum çünkü Kutem benden daha iyi oynuyor. O zaman hava atardım. Baba ses kasıyorum, bak oradan geldiğini gördüm. Oha! What? What?
Kafa sesi var ya, o kafa sesi beni benden alıyor.
Bende, bende de öyle oluyor. Gelme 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 gelme.
Canın az mı? Ortalarda. Ortalarda herhalde.
O ne? Canımı keşke gör, görseydin. Dibindeydi abi. Canım. Anan. Ya of, dönmüyor dönmüyor.
Hiç görmüyorlar. Jiroskopu nasıl döndürüyorum? Bah bah bah.
Sen jiroskopla oynuyorsun. Ben de aslında jiroskop daha zor Kutay abi. Haberin ola. Ödüm koptu. Jumpscare gibi mermi sıktın abi. Ama tek yemiyor. Kafadan vurdum resmen. Aman. Hadi. Dur dur mermi değiştiriyorum bak. Lütfen vurma bak.
Bak iki mermim var bak. Bu da bir.
Baba.
Bak bir.
İki.
İki.
Bak sıkmıyorum bak. Acıdım. Bu sefer sıktım. Bir daha sıktım ve vurdum. Öldürdüm. Aldım leşi. Aldım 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 aldım. Çabuk çabuk çabuk.
Bak bak hop. Hop.
Olmadı Kutay abi.
Canı yok.
Nereden biliyorsun? Oradan vuracağını bildiğim için öyle yaptım. Hop. Baba reflekslere bak. Baba. Baba.
Yiğit sana çok güzel vuruş yaptım az önce ya. Seni görmedin ama.
Kutay abi sen tabletten oynuyorsun. Bir de senin ekran daha iyi ya. Seninki terlemiyor elin.
Emin misin? Ellerim şu an yanıyor.
Benim de. Nereden vurduğunu gördüm. Bir daha vurdum. Ama canın işte hile var.
Aa, ben de vurdum bir tane. Hep ayağıma sıkıyorsun herhalde Yiğit.
Ne bileyim.
Hep ayağıma sıkıyorsun herhalde. Ayağıma sıktığın için öyle oluyor.
Ben senin hep karnına sıkıyorum bence.
Hani pusmak yoktu.
Pusmadım zaten. Bekledim orada seni. O pusmak mı oluyor? Pusmak dediğim bir yere saklanırım. Neyse. İşte benim dediğim oldu. Nasıl vurdum lan? Hiç denk getir. Ana. Çok güzel vurdum orada. Aa bak ben seni görüyorum. Sen de beni görüyorsunuz sanırım. Oh! Ananı, lan tam kafana getirmiştim, sıkıyordum onu, öldüm ya. Bir dakika baba. Hadi. Aa vurdum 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 valla ölüyorsun. İyiyim baba, sen ne yapıyorsun?
Evet atıyoruz ha.
V S atıyoruz şu anda. Video, videodayım. Dur dur mermi değiştiriyorum bak. Ben sana acımıştım. Sen de bana acı, yoksa seni böyle vururum Kutay abi.
Tam sessiz ol Yiğit.
Tamam.
Bak ses kasıyor baba baba.
Baba burada ya. Ha burada.
Aa.
Burada. Önüme çıkacak. Arkama gelecek. Burada.
Kafamdan vurdum bak. Sesi duydum. O ses beni benden aldı.
Yiğit o, o ses çok güzel ya.
Aa nasıl vurdum?
Şansa burada.
Şansa vurdum harbiden ha. Sesimi kasamazsın ki. Sesimi alamazsın. Nereden geleceğini çok iyi biliyorum. İyi de biliyormuşum. Vurdum.
Ben de vurdum.
Telefon yanıyor.
Ekran kaydı alıyorsun ya bir de.
Ha. Belki vuruşlarımı bir araya toplayıp edit de yaparım. Sen de yaparsın gerçi. Öyle yaparsam. Lan ne yapıyoruz lan biz? Dur dur mermi değiştiriyorum ama. Ama mermi değiştiriyordum.
Tam değişti, sıkmıyorum.
Bence çok iyi sıkıyordun.
Hele şükür.
Yani hele şükür öldüm. Sen de ölmedin. Ortada da oldum ama.
<laughs>
Neyse yaşlı dede gibi oynuyoruz. Dedeler, babaanneler, neneler.
Son yedi saniye. Bir kere daha vurur muyum? Bir kere daha.
Bir kere daha vurur muyum? Bir kere daha.
Vurdum. Kapat ekran kaydını, kapat.
Defat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kutay abim beni yendi. yirmi yediye on bir.
Sen de güzel oynadın ha.
Belki tamam, teşekkür ederim Kutay abi. Belki arkadaşlar şu on bir vuruşumu bir araya topları, toplayıp bir edit yaparım. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adamın dibisiniz. Ve bay bay.
Yiğit sen neredesin?
Üzgünüm. Evet.